İnsanların çoğunun zanlarıyla hareket ediyor olmasını nasıl anlayacağız? Dikkat edersek Allah kendi ortaya koyduğu gerçekliklerini hakikat olarak, onun dışındakilerin hepsini zan olarak izah etmiş, açıklamış. Bu da bize gösteriyor ki insanların Allah'ın hakikat dediği bilginin karşısına koyduğu hiçbir şey gerçekçi değil. İnsanların zannettikleri, öyle olduğunu düşündükleri fakat gerçekte öyle olmayan şeyler. Çok yakın yaşadığımız tarihten örnek verelim. Bir salgın hastalık, pandemi değil mi? Ne yaptılar? İnsanları bir zanna soktular. Dediler ki bu hastalık öldürür. Halbuki hastalık değil, ecel öldürüyordu. Allahu Teala ecelin öldürdüğünü beyan etmişti. Hastalıkların vesile olduğunu, hastalıkların öldürmediğini beyan etmişti. Ama öyle bir anlayış empoze ettiler ki bu hastalık öldürür. Bunun arkasından gelecek şey neydi? Aşı yaptırın. Çünkü onların planladıkları başka şeyler vardı. Mesela bugün mRNA türü yapılmış aşıların insanların kanlarının pıhtılaşmasına vesile olacak şekilde kalıntı bıraktığı, insanların kanlarının pıhtılaşması sonucu vücutta pıhtı oluşumu sonucu hastalıkların ortaya çıktığı gerçeğini insanlık gördü. O gün için ne diyorlardı? Bu konuda en iyi aşı mRNA diyorlardı. Şimdi bu anlayışı insanlara dayatan kimdi? Akabinde ortaya çıkmasını istedikleri tabloyu yaşatabilmek adına arka planda düşünceler geliştiren para babalarıydı. Ve insanları bu zanna inandırdılar. İnsanlar da ölümden korktukları için aman ölmeyelim diye o aşıları yaptırdılar. Mesela biz Sinovac aşısı yaptırdık. Canım seninki de aşı mı ya su dediler. Mesela biz aşı olmak zorunluluğu çıktığı için en azından düşündük. En az zararlı bu olabilir zannıyla o aşıyı yaptırdık. Öbürleri de daha garanti olacak ya. 6 tane yaptıran arkadaş olmuş. Yani nasıl ölmeme hırsı kendisini bürümüşse hastalık aman bana gelmesin diye 6 tane mRNA aşısı yaptırmış. Şimdi insanların çoğu zanna tabi olurlar diyor ya Rabbül Alemin. İşte bu bize bir örnek olması açısından zikrettiğim bir şey. Çünkü bunun arkasında bir sistem var, bir anlayış var. O aşı sadece uçta görünen, yani geminin ileriye baktığınızda yukarıdan size doğru gelirken ucunun görünmesi hadisesi veya buzdağının görünen kısmı denilir ya. Asıl onun altında başka bir anlayış var. Adamların dünya üzerinde küresel manada gerçekleştirmek istedikleri bir oyun var. Bu da onun parçalarından bir tanesi. Adamlar sistemi öyle kurmuşlar ki efendim ilaç sektöründen başlamışlar, sağlığı tehdit ediyorlar. Gübre sektöründen devam etmişler.
Gübrenin ortaya çıkardığı bir takım zirai hastalıkların önüne geçmek adına başka ilaçları, zirai ilaçları geliştirmişler. Yani sistemi tamamen böyle insanı kuşatacak şekilde kurmuşlar. Buradan bütün insanlık üzerinden tüfek atma eğilimini ortaya koyuyorlar. Bunun da rahat işleyebilmesi için insanlığa anlayışlar empoze ediyorlar ki insanlara çok affedersiniz koyun sürüsü gibi sürsünler. İstedikleri tarafa yönlendirsinler. Hani o çok akıllı geçinen bazı tipler var. Benim oyum işte çobanın oyuyla bir mi ki falan. Bunlar koyun sürüsü falan derler ya. Varsanız baksanız bu global sermayenin insanlığı koyun gibi sürdüğü konularda en kötü koyun rolünü oynuyorlardır onlar. Yani böyle çok akıllı geçindiklerine falan bakmayın yani. Şimdi bu nereye götürür insanı? Mesela bugünkü sistem itibariyle baktığınızda ortaya çıkan tablo ne? Küresel egemenler dünya üzerinde bütün bir insanlığı Allah'tan uzaklaştıracak, kendilerine köle haline getirecek şekilde bir sistem kurmuşlar. Bu sistem doğrultusunda planladıkları bütün puzzle'ın parçalarını teker teker yerine yerleştirmek suretiyle insanlığı böyle kendi heva ve hevesleri doğrultusunda bir alana doğru yönlendiriyorlar. Bizim Ünsiyet dergimiz var. Ünsiyet dergimizin 10. sayısının kapak konusu neslin korunması başlığıydı. Orası için ben bir yazı hazırladım. İnşallah yayınlanacak 10. sayıda. Şimdi yapılmak istenen şey ta başından itibaren böyle planlayarak teker teker üst üste koyarak getiriyorlar. Önce dediler ki ya nüfus çok kalabalıklaşıyor. Dünyanın imkanları daralıyor. İnsanlar daha çok imkanlardan istifade etmesi için nüfusun bu kadar çoğalması doğru bir şey değil. Nüfus planlaması yapmalıyız dediler. Efendim 3 tane çocuk çok, 2 tane işte çok değil, az değil falan filan gibi böyle anlayışlar empoze ettiler. İnsanları çocuksuz evliliklere teşvik ettiler. Sonra cinsiyeti bozmaya çalıştılar. Kadını kadınla, erkeği erkekle bir araya getirerek üreme faaliyetlerini durdurmak istediler. Ve insanları kendi cinsiyetleri ile ilişki kurma boyutuna taşıdıklarında aslında ruhen hastalandırılmış bir kitle meydana getirmiş oldular. Hasta insanları yönetmek kolay olduğu için de rahatlıkla onlar üzerinde onlara ayırdıkları fonlarla onların daha da çoğalmasını sağlayacak şekilde efendim faaliyetler yürüttüler ve sonrasında insanları efendim cinsiyet eşitliği, gökkuşağı renkleriyle böyle çok güzel tabii gökkuşağı renkleri çok güzel yani. Onu çocuklara göstererek sevimli hale getirip çocukları cinsiyet eşitliği anlayışına sevk ettiler. Bugün bazı üniversitelerde falan duyuyoruz yani. Kadın erkek birlikte kullandıkları tuvaletlerin söz konusu olduğunu Neymiş efendim? Cinsiyet eşitliği varmış. Yani yaratılışa aykırı, ilerleyen süreçte adamların hedefine hizmet edecek bir anlayışın empoze edilmesi manasında insanları belli bir kanala koyun gibi sürmek suretiyle düşüncelerini gerçekleştirtiyorlar. Bunların hepsi bir zan, sanal yani. Birisi size çıkıp cinsiyet eşitliğini savunduğunda zan olan bir şeyi savunuyor. Sanal bir şeyi savunuyor, gerçekçi değil. Biz mesela bazı şeylerin bizim toplumumuzda ortaya çıkış şeklini değil, öncesinde o düşüncelerin niçin var olduğunu düşünürsek, anlamaya çalışırsak, bizdeki ortaya çıkan bu zıp çıktı anlayışların nereden kaynaklandığını görürüz. Ne yapmamız gerektiğine dair itidal, iktisat, orta yol, bunları benimseyeceğiz. Demek ki insanların çoğu ne yaparmış? Zanna sarılırlarmış. Çünkü Allah'a kul olmadığın zaman sanal şeylere inanman gerekiyor. Onun dışındaki bütün bilgiler sanal, gerçek değil yani. İnsanların doğru diye birbirine yutturduğu şeyler. Ve insanlar sadece bu zanlar üzerine tahminler yürütürler. Efendim, demokrasi dünya üzerinde çok iyi bir yönetim biçimidir. Komünizm öyledir, sosyalizm öyledir, liberalizm öyledir falan, laiklik öyledir diye böyle insanlara sanal, gerçekçi olmayan şeyleri dayatırlar. Gerçekçi olan, gerçeğin kendisi olan Allah'ın ortaya koyduğu ve gerçek dediği şeydir. Onun dışındakilerin hepsi zan, sanal.